Merhaba arkadaşlar, özür dilerim, bayağıdır video gelmiyor, bir ay olmuş. Ee, birazdan video gelecek, merak etmeyin. Ee, yarına videoya gelir umarım. Yarın bayağı meşgulüm. Ee, zaten Ankara'dan ta İstanbul'a geldik. Kaç saat sürdü, bir de İstanbul trafiğini sayın. Sizlere bugün video çekeceğim. Şu anda ben ne zaman çekiyormuşum? on beş Ağustos'ta çekiyorum. on altı Ağustos'ta gelir büyük ihtimalle size. Yetişmezse de en, en fazla on sekiz Ağustos'a gelir. Bugün videoyu çekeceğim. Şimdi e, biraz spoiler vereyim sizlere. Tüm Hello Neighbor serisini oynayacağız arkadaşlar. E, Beta biri bir de Beta biri bir de Pre-Alpha'yı oynamayacağım. Çünkü Beta bir hiçbir yerden indirilmiyor. Ee, nasıl desem ya, bulamadım indirme yerini. Zaten Steam'de hiç yok. Üstüne internetten baktım, o da yok. Yani hiçbir yerden indiremiyorum. Ondan dolayı onu oynayamayacağım. Neyse, bu kaç seri olur? üç tane, iki tane videoya çıkabilir yani. Bu iki seri nasıl desem, ben bir şey anlatamıyorum. Neyse ya. Evet, şu indirsin, videoya başlayacağım. Neyse. Bu da